1, 2, son 2. Gezgin Müzisyen YouTube kanalının gitar derslerine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Düşler Sokağı yapıyoruz. Bildirimleri açın. Yine Oğuzhan'ın şuraya koyduğu bildirim butonlarına tıklayıp böyle bütün bildirimleri açın. Canlı yayınlar, bütün derslerimiz size ulaşsın istiyoruz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bir önceki şarkılarda Yollarda Bulurum Seni yapmıştık. Onda da ritim ve solo yapmıştık. Bu da aynı mantıkla. Biz bunları birinci pozisyona falan çektiğimiz için belli bir yer, bir şeye kadar süslüyoruz. Hatta hiç süslemiyorum. Çünkü hem en basit halini yapmak istiyoruz. Yani önce mantığını kavrayalım. Melodiyi anladık. Birinci pozisyondan çaldık. Alt telden çaldık. Şimdi bunları aynı melodiyi basit akorların üstüne koyalım istiyorum. O yüzden basit basit çalıyoruz ama yine tatlı güzel bir havası oluyor. İlk yapacağımız şey Ankara ritmi. Ankara, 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 Ankara. 4 tane Ankara. Değil mi Oğuzhan? Çok basit. Sadece K'lar vurgulu. Ankara, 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 Ankara. 4 tane Ankara'mı yaptım. Geçiyorum buraya hemen. Hemen bir tane bir vuruşluk mi minör istiyor benden. Vurdum. Sonra nasıl yapıyorduk bunu? Geçen derslerde öğrenmiştik. Yaptım. Bu. Bu şekilde. Sonra yine 4 tane mi minör yapıyoruz. Şimdi şu kısmı yapalım. Burası da basit. Burayı da yapalım önce. Burası neymiş? Si, do, la. Bir önceki neydi? Si, do, la. Demek ikisi de aynıymış. Yani bu si, do, la'yı öğrendikten sonra 4 tane Ankara. Yani 2 ölçü, 2 dörtlük yapıyorum. 2 ölçü. Sonra mi minör vurup si, do, la çalıyorum. Sonra yine aynı 2 ölçü mi minör. Sonra yine si, do, la çalıyorum. Sonra yine 2 ölçü. Girişimiz böyle. Burayı bir yapalım. Son 2.
İlk kısım böyle basit ama hani böyle temiz çıkması için özen gösterin. Böyle bütün sesler duyulsun. Normalde mesela buradan da çalabiliriz. Dediğim gibi hani bu süslemeleri Twitch'te bakarız ya da sen kendin artık şarkıları öğrendikçe Barelli'den çalmayı biliyorsan, artık birinci telde de hani çaldıysan, bunu birinci telde çalmıştık değil mi Oğuzhan?
Evet.
Bunun yerine ne yapıyorum? Si, do, la'yı yukarıdan alıyorum. Sonra mi minör vuruyorum. Bu kombinasyonu gözün görüyorsa sen de yapabilirsin. Gelelim. Mantık hep aynı gidiyor. Burada da mi minör, si, do, si bu var. Si, do, si. O yüzden geçiyorum hemen. Evet, bu ölçüye bakalım. Bu ölçüde de melodimiz şu. La, si, la, sol aslında. Ama biz si'yi buradan alalım dedik. Ve legato koyalım. La, si, la, sol. Mesela güzel bir egzersiz olsan. La, si, la, sol. La, si, la, sol. La, si, la, sol. La, si, la, sol. Bunu yaparken de la teline vuruyoruz. Bununla da olabilir. 1-3'le de olabilir, 2-4'le de olabilir ama mi minör çaldığımız için ve sonra re minöre geçeceğimiz için birinci pozisyondan ayrılmayalım diye 2-4'le yapıyoruz. Şunu yaptım. Si, do, si, la, si, la, sol, la, si, la, sol, re minör. Bu. Buraya kadar bir yapalım Oğuzhan. Son 2. Sonra yine re minör vurup sol, la, fa yapacağız. Bu. Yani mantık aynı aslında. Vurdum. Ritmi vurup Bu şekilde küçük melodiler yapıyoruz. Sonraki kısma gelelim. Burada da mi fa mi re var. Na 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 yapacağız. Bunun yerine hemen ritme başlıyoruz. Normalde melodi şu aslında. Mi fa mi re mi yapacağımıza mi fa mi re mi minör. Ankara ritminde mi fa mi re mi minör. Baştan geleyim. Sol la fa mi fa mi re mi minör. Mi fa mi re yaparken en üst teli de çekiyorum. Mi fa mi re mi fa mi re. Bunu tek gitarla çalacağımızı düşündüğümüz için hep bize bir bas sesi eşlik ediyor genelde. Buraya kadarki kısmını yapalım. Son 2. Son bölüme geldik. Son bölümde yine mi minör vuruyoruz. Mi, re diyez ve fa notaları. Re diyezi dördüncü parmakta aldım. Sonra yine mi minör. İki kere yani bunu yapıyoruz. Burayı yapalım. Son 2. Bir daha. Son kısmı da aynı. Yani şuraya kadar kısmı aynı gidiyor. Bu şekilde aynı gidiyor. O yüzden tekrar çalmayalım. Bunu bir de yavaş hızda çalalım sonuna kadar. 70 metronomda. Kim çalışıyor mu hala? Çalışıyor. Son 2.
Bunu yaptıktan sonra şarkıya girebilirsin artık. Ben kuşlardan da küçüktüm, bir gece vaktiydi. Aşk tuttu elimden benim. Ne diyorsun Oğuzhan?
Harika bir şarkı.
Evet, harika bir şarkı diyoruz. Repertuarımıza bir şarkı daha eklemiş olduk. Şarkıyı çalıp bitirirsen hashtag gezgin müzisyen yazıp paylaşıyorsun YouTube'da. Biz de onu alıp Twitch'te analiz ediyoruz. Bakalım parmağını yanlış mı koydun, gözüne yanlış mı baktın, onu mu yaptın ya da doğru mu çaldın, bizden güzel mi çaldın, daha güzel bir şeyler mi yaptın? Bunlara bakıyoruz, bunları analiz ediyoruz. O yüzden bunu yapmayı unutma. Hem senin gelişimin için iyi. Bir kayıt etmek çok güzel bir şey değil mi Oğuzhan? Kendini dinlemek, duymak.
Evet.
Hem özel ders gibi olsun istiyoruz. Yani ben sanki verdim size, sen çalıyorsun, ben de kontrol ediyorum gibi. Anlamadığın bir şey varsa yorumlara yaz. Başka neler yapsınlar Oğuzhan?
Beğendiyseler beğenebilirler.
Beğenebilirsiniz.
Abone olabilirler.
Abone olabilirsiniz.
Bizi paylaşabilirler.
Paylaşmak önemli.
Ve katıl butonundan destek olabilirler.
Katıl butonumuz, evet. Bir de katıl butonumuz var. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.